Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dükkan... O ne lan? Ha, etkinlik mi vardı? Aa, dur o zaman. Etkinlik varsa abicim hemen buna geç. Biz kraliyet müşterisi yaptık mı? Bu ne lan, 12 kişi? Bu ne oğlum? Neyse boşver. Sorgulama. Bezelye 5 yıldız oldu. 2.14. Ustalık eseri, yeni achievement kazandım. 64 TL. En yüksek bezelye değil mi? Aynen. Tamam, bunun haricinde peynir. Ne bir tane görev vardı ya. 24 kez peynir hazırla. Tamam, onu da yapıyoruz. Şimdi amacımız şunu bitirmek. 152. Bu zaten bitmeyecek ama bize bir tane şey lazım ya. Kraliyet lazım. En son ne zaman gelmiş? 2 kişi gelmiş. Başka da gelen giden yok. Üst kat ne alemde? Burası da dolu. Oğlum en alt katta boş koltuk ha var. En alt katta boş koltuk var. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. 5000. Aslında bu etkinliklerden güzel altın geliyor ya. Bunları bol bol yapmak lazım. 3000 böyle geliyor. Bir de ayrıyetten sattıklarımız. Bak 3000 de öyle gelmiş. Otel Cartçurt. Toplam gelir 4300. Güzel para bence, yapılabilir. Şimdi ne yapacağız? Yine aynı şekilde büyümeye gideceğiz. Senin adın ne? Gale. Ha, %100 mutluymuş. 54. Burada 3 tane aşçı var. Burada bir tane. Değil mi? Aynen. Ne oldu? Bir görev daha bitti. 150 altın müşteri. Ah, yeni tarif de açıldı. Bu yeni tarif hangisiydi şimdi? Dur, bu değil. Yeni tarif bunun için. Büyücü Merlin için bir tane kraliyet geliyormuş. O da Büyücü Merlin herhalde. 20 tane balık. Aslında bunu yapabiliriz. Bir tane kraliyet için bunu yapabilirim. Hem de farklılık olsun. Bitti mi? Bitti. 7,5 kazandık. İyi, gayet güzel. Şimdi üst kata biraz daha masa atalım. Yine aynı şekilde. Burayı böyle tamamlayacağım. Bir tek bir düz. Dur şimdi. Böyle. İki tane koltuk koy. Tamam. Çek şunu. Beyaz abicim. Şimdi halı. Sana bu muydu? Aynen buydu. Çok güzel. Bir tane daha koyarız. Nasıl yapacağız? Tam 2 mi? Dur bakayım. 1, 2, 3. 2, 3. Şöyle. Koltukları döşe.
Bir böyle, bir böyle. Bu niye böyle çok boşluk oldu? Neyse onu kaydırırım. Ne? Param yokmuş. Adam resmen köpek çekti bana ya. Halıya param var mı? Halıya var 100. Bir tık şöyle kaydıracağım. Neden? Çünkü yapabiliyorum. Şimdi. Kardeşim gel şöyle. Tamam. Oldu mu? 10 numara. Başla. Ne oldu? Hırsızlara karşı bir defa savunma yap. Şimdi bundan sonra 900 altın alacağım. Ondan sonra Mona Lisa. Oğlum daha yarısına bile gelmedim ya. Çok yapılacak şey var. Acaba bu oyunu en son buna geldiğimizde mi bitirelim? Yoksa şundan mı bitirelim? Neyse bakacağız ona. Durum şartlar ne şekildeyse bakacağız. Balığa gidecek. Balık ne kadar? Balık yok lan. Nasıl lan? Birisi daha vardı hadi. Peynir 3 yıldız oldu. Kaç atmışız? 4. Peynir menüde var değil mi? Aynen var. 65. Şimdi 32 kaldı. Bir tane kraliyet lazım. Acaba bugün gelir mi ya? Neyse bir deneyelim. Aa, yeni insan. Yeni insan mı bunlar? Aynen bak, yeni yeni insanlar geliyor. Bu cellat. Elit var mı? Bakalım. Bu arada şeye bakayım da. Bezelye ile et. Et zaten kolay. Buraya 40 but lazım ama bunu yapmaya gerek yok ya. 225. Tarif yok zaten. Tamam, biz yine buna devam edeceğiz. 3000 veriyor. Zaten çok bir şey değişmiyor. 3600 ile 3000 arasında çok bir fark yok. Etten hani 3600 600 fazla almak için bu kadar et toplamaya gerek yok, anladın mı? Gene bundan devam. Ama dur önce 31 kişi 31 tane altın gelir mi? Gelmez. Bakayım, gelmez. Peki ondan sonra altın kullanabileceğim bir yer var mı? Yok. İkinci seviye yangın söndürücüler var. Sınırsız mutfak. Ha. Bu araştırıcı, bunu geç. Sınırsız var. Var mı gelen giden ya? Bunlar gene kızmaya başlamış. Üst katlar ne alemde? Dayı gece akşam akşam ne uyuyorsunuz lan? Ha, yatmaya geldiler. Ne çabuk uyudunuz lan. Boşalt abicim dükkanı. Abicim dükkanı boşalt. Ha, gel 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 gel. O da yattı. Otelden 390 gelmiş. Burada 365 iyi. 1500'e oğlum 7.5 kazanıp nasıl eksi 700'e düşmüşüm ben? 1600. Şuraya iki tane daha koltuk koyayım. 750 1500.
Tamam. Aa bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Bu bir de hani iyi de prestij sağlıyor bunlar. Baksana şu kadar masayla 10.000 11.000 prestijim oldu. 11.000 prestij de yani az daha ıkınsam. Ha bunu yapamıyorum ki, prestij yok zaten. Ben de balık kovalıyorum. Ertesi güne başla. Oğlum kaç para harcadın? Maaşlar, dolum, müzisyen. Etkinlik mi yapalım? Hadi yapalım, para gelsin. Aslında benim bir yere böyle bol bol etkinlik yapmam lazım. Siz bir yere gidemezsiniz zaten ki gitmenize de gerek yok. Lan bir tane mi eksikmiş? Şu etten. Ha yok, 24-40 tane istiyor. Tamam. Şey gelmiyor. Lan, kraliyet gelmiyor. Bari şu ilerlesin ya. 260 kişi geliyor günde. Niye? Günde 260 kişi. Oğlum böyle 60'a düşüyor. Çok az ya. Benim koltuk kapasitem kaç? 150. Zaten şunu karşılayamıyorum. Değil mi? Bu 120. Tamam, onu karşılıyorum. Şu 180. En yüksek kaç istiyor? 225, 240 istiyor. Benim 240 koltukluk. O zaman 3, 4. katı da koltuk yapacağız. Yani kafe yapacağız. Bir kat otel yeter. Belki bu oteli en üst kata taşıyabilirim. Belli olmaz. Siz bir şey yapmayın. Dur bakayım kraliyet gelirse. Kraliyetten birisi gelirse hemen şey yapacağım onu. Şunun şu görevini tamamlayacağım. Şu. Sınırsız mutfağı ikinci seviye yangın söndürücüleri açalım. Ondan sonra en azından sınırsız mutfağa bir gidişimiz olsun. Ha. 1000 kişi. 4 günde tamamlarız bunu. Tamam. 200 bu da kolay. Tuvalet masası bu 3. kattaki mutfak için. Maşallah şu doluluğa bak ya. Akıyor akıyor. Sen 3. katta... Oğlum kaç tane garson var ki 3. katta? Kat 3'te 2 tane garson var. 2 tane garson 3 tane masaya bakamıyor mu? Burada da var. Yalnız bu kızgın müşteriler çok olmaya başladı ya. 35. Ve 3 tane kraliyet gelmiş. Oğlum hani kraliyetler gözükmüyor mu? Göstersen oğlum bunları. Bak altın gidiyor. O bayağı da şey geliyor ya. Şunun adı neydi? Nadir geliyor bayağı.
Tamam 1200. Devam abicim. Herhangi bir etkinliği bir kez düzenleyin. Tamam düzenledik. Şimdi etkinlikler düzenleyerek 150 adet nadir müşteri. Şu peynir çok yavaş gidiyor ya. Dur. Altın isteyen bir yer var mı sen? Sen de bitireceğiz zaten. Aslında dur. Bunlar gitmeye başlayana kadar şu kalsın. Gitmeye başladıklarında hemen buna geçeriz. Zaten 120 kişi aile aile yeter. Bir de dolduktan sonra 3000 daha alacağım. Güzel. Ha, 3000 böyle geldi. Tamam güzel. Etkinliklerden çok güzel para geliyor ya. İngiliz birası için 12. Normalde kaç para İngiliz birası? 12. Ne fark etti? Sayı size bugün tavernanızda daha kaç misafirin geleceğini söylüyor. Tamam söylesin de kanka. Ya bunlar da boş boş oturuyor, canımı sıkıyor ya. Gitmeye başladınız mı lan? Dur bakayım. Giden var mı? Yok daha. Bak maşallah ne güzel iniyor sayı ya. Hadi abicim. İçen kalktı mı? Yok daha kalkmadılar. Daha 7 akşam. Heh, gitmeye başladılar. 27. 25. Hadi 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 hadi. O bir tane kraliyeti yakalarsam anında bunu bitireceğim. Zaten beni şu an kitleyen bu. Şunlar falan o kadar önemli değil. Yeni kat için 6 kraliyet şu an o kadar önemli değil. Dur şimdi sen. Sen başla. En azından 5, 255'ti bak 2 saatte 1 saatte kaç düşecek? Şöyle bir 3. kat nasıl? Güzel. Ha. 5600. Bak 255'ti. 227 olsun, bereket versin. Heh, hırsız da bitti. Çok güzel. Tamam devam et. Bunu da bitirdik. 900 de buradan geldi. 6700. Şimdi Mona Lisa. Mona Lisa'dan sonra artık Elit Barmen gelecek. Ama burada daha yarısında değil ki. Yeni tarif. Sonra elit aşçı.
He, devam devam. Aslında dur ya. Bak şimdi dur. Kaç? 150. Sen bu garson mu? Değil. Garsonların simgesi var zaten. Hemen bir tane masa atayım kardeşim şuraya. Şöyle aynı hizada değil mi lan? Aynen. Haydi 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 haydi. Tamam, çok güzel. Boya bunları. Halı koy. Halıyı da niye koyuyorum hiç bilmiyorum. Devam. 150 idi. Toplam koltuk sayısı 150. Bir sonraki gün mü güncelleniyor acaba? Şimdi bu düşüyor, tamam. Simgesi mordu değil mi onun? Benim mor takip etmem lazım. Burada yok. Bakayım. Yürünebilir alanı göster. Aa bak bu da güzel ha. Ama bu çok şey göz diyorlar. Altınlar gelmeye başladı. Mor yok mu ya? Üst katta yok. Gene bir tane altın geldi. Bir bakalım da. Oğlum görmüyorsan var ya ağzıma sıçarlar. Altın geliyor. Altınların zaten kıyafeti şey zırh olduğu için hemen belli oluyor. Şurada altın. Kraliyet iki tane gelmiş zamanında ama acaba nasıl bir şey? Bakalım. Akşam 6 oldu saat. Prestij 11.30. Bu alt kattaki masaları da bu masaların hepsini de komple değiştireceğim. Böyle yapacağım. Hatta şu mobilyalar açılsın. Mutfak değil, koltuk. Şu mobilyalar açılsın, böyle bir güzel bir şeyler yapacağım buraya. Var mı gelen giden? Ablam kızdı gidiyor. Çok bekledi. Köşedeki de çok bekliyor galiba ama. Bak üst kattan da kızıp inenler var. Bak şimdi şu birazdan kızıp gidecek. Mor yok değil mi hala? Dur bakayım. Burada. Oğlum garson niye alt kata iniyor? Dur. Bu garsonlar niye alt kata iniyor? Sadece 3. kat. Anabel. Kanka sen niye? Tamam oğlum.
Tamam ama siz niye aşağı iniyorsunuz ki? Oğlum burada garson yok mu? Ha, içecekleri. Tabii burada içecek yok. Ha. Dur lan, altını kaçır, kraliyeti kaçırmayalım. Varsa şayet öyle bir şey. Gerçi akşam oldu, bu saatten sonra gelmez de. Gidin bakayım kraliyet gelmiş mi? Bak gelmemiş. Nasıl yapacağız bunu ya? Şansa bala. Merlin mi yapsak acaba? Bir yemek daha level atladı. 4 oldu. Aa, bir tane daha atlamış. 3 olmuş. Dur, ertesi güne başlama da. Şuraya bir tık birkaç tane fıçı koyalım ya. Aşağı iniyorlar. Tamam, doldur hepsini. Hepsini doldur da. Alt katta böyle mi lan? Burası niye böyle oldu? Zincirleme. Süt, bal, elma şarabı. Burada yok mu? Aa, burada yok. Doldur. He, anladım. Süt, bal, elma şarabı, tamam. Şunu yapabiliyoruz ama buna gerek yok. Benim şunu yapmam lazım. Bir tane kraliyet lazım bana ya. 9000'de altın veriyor. Şu an gerek var mı? Yok. Tamam, buna devam et. Baş 5 altın kalmış. 5 altına ne yapayım ben? Dur kanka, senlik bir şey yok. Tüm personelin mutluluğu %80'in üzerinde olsun. Gene kim mutsuz? He, bizim şeyler mutsuz gene, okuyucular. Ablacım sizin Allah belanızı vermesin ya. Oğlum öğrenci adamın cebinde parası olmaz. Siz niye bu kadar şeysiniz ya, aç köpek. 5 buradan 297. Mona Lisa'yı alacağım. Dur bakayım. Bir tane etkinlik düzenleyebilirim aslında bunun için. Ne düzenleyeyim mesela? 195 çok kanka, o kadar kapasitem yok. Ama 80 tane çilek de olmaz. Hadi seni düzenleyeyim. 90 kişi. Vallahi parasında değilim. <clears throat> Burada iyi kazanmışız da 7300. Tamam. Daha almayı unuttuğum bir şey var mı acaba? Yok değil mi? Hepsini aldım, tamam. Ha, bu arada bakalım var mı gelen? Kraliyetten falan gelen varsa hemen bir ayar çekmem lazım. Burada var mı? Yok. 323 kişi. Ya bu çok fazla oldu ya. Baksana oturmaya yer yok.
Nasıl yapsak acaba? O niye mutfaktan? Bunlar niye mutfaktan çıkıyor lan? Aha! Büyücü Merlin değil mi bu? Allah belanı versin, gitti mi? Oğlum Büyücü Merlin işte. Ya içeri niye girmedin sen? Gavat. Yukarıda var mı lan? Bak bu tavuğdan gözüküyor. Sen ne yapıyorsun abla? Allah seni kahretmesin ya. Ocağıma incir ağacı diktin. İncir ağacı diktin. Oğlum bunlar ne içeride? Ha garsonmuş lan bunlar. Var mı var? Ya o kızanlar umurumda değil şu an. Kızıp beklemeyip gidenler. Alırız bir tane daha garson. Hatta dur alayım, seni mi kıracağım? İşe al. Garson. Her yiyecek için 5 dolar. Bahşiş. Al bunu. Neredesin sen? Löven. Birinci katta yer yok mu? Nasıl yok oğlum? Birinci katta nasıl yer yok ya? Artık var. Löven bebeğim. Garson dur, oradan değil buradan. Löven sen sadece birinci kata bakacaksın. Hadi ikiye de bak. Bir tane daha alayım, o da birinci kata baksın. 3,5 müşteri çekiyormuş. Neredesin lan? Ha. Geldin mi? Gelmiştir herhalde. Bakarız. Çünkü hakikaten haddinden fazla olmaya başladı. Bak 32, 39. Bu kadar olmuyordu bu. Ama kraliyet lazım bana. Var mı kraliyet? Kızıp gidenler var. Burada altın var bir tane. Abim, ha, ablalar uyumaya gelmiş. Tamam, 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 tamam. Gene kraliyet yok. Buradan da 300 kişi kalmış. Günlük kaç kişi alıyoruz? 115. 154 koltuk var. 115 kişi alıyoruz. Ortalama doluluk %92 bak. 88, %50 ne bu? Oğlum bugün ne olmuş acaba ya? Neyse boş ver. Ne oldu? Bir günde 3800'den fazla kazanın. Kazanırız kanka, dur. Dur şimdi. Bunda da yapacak bir şey yok ki. Hepsi boş. Şunu yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. O zaman sen kalacaksın. Yapacak bir şey yok.
En azından şu görevi yapacağız. 70, 90, 150. Aa, peynir de bitti. Ah, Mona Lisa geldi. Dur. Mona Lisa'yı buraya asamam ki. Aa, asarım. Özel. Mona Lisa. Seni tam böyle mutfağın girişine mi asayım? Tam buraya astım seni. 600. Bak ablalar keyfini biliyor. Bak nargile kafe, hadi bakayım. Tamam, 12.000 oldu şeyim. Prestijim. Prestij miydi bunun adı? Öyle bir şey işte. 3000 sonra Merlin açılıyor. Merlin'i yapacağım. Balık var mı? Abicim bana balık tutup gelecek delikanlı var mı? Varmış. 1066 istiyor. Ama yapmam lazım. Oha oğlum kaç istiyorsun lan? 160. Benim o balığa ihtiyacım var. Kaç balık istiyorsun? 20. 7, 14, 21. 3 defa göndereceğiz. He. Şuraya birkaç masa daha atarız. Bulutlu. 331. 2 gün daha zaten parti yapamayacağımız için bu da bitecek. Bunu zaten yapamam. Bunu yapmam lazım. Ondan sonra tıkanıyoruz. Acilen şunu yapmamız lazım. Dün falan geldi mi? Gelmedi. Aga en son ne zaman gelmişti? O da gitti. Nasıl boş oğlum? Otomatik fıçı var ya. 3800'den fazla kazanım. Ne? Sırada Elite Barman. Hugo'yu da 3. kata... Ha yok. Hugo'yu 1. kata koyacağım. Mahmut'u 3. kata koyacağım. Şu lavuğu da kovacağım. Çünkü Mahmut'la hani öyle böyle yalap şalap bir geçmişimiz var. Birisi level atladı. Oya. Sen nerede çalışıyorsun bebeğim? 1. katta mı çalışıyorsun? Bebeğim sen hızlan. Tamam. 5000 kazanmışız. Bu ne? Heh, bu da bitti. 308. Herhangi bir araştırmayı bitirin. Onu bitiremiyorum işte ya. <laughs> Maalesef. Bir günde 4200'den fazla kazanın. Bütün gün boyunca sadece ana yemek servis edin. Sadece ana yemek. Şu peyniri de çıkar artık ya, o bitti. Peynir ana yemek mi lan? Sen değil. Peynir ana yemekmiş. Biz aynen ana yemek sipariş ediyoruz. 17,5.
Kraliyet gelmiyor ya. Kafayı yiyeceksin ya. Vallahi kafayı yersin. Bir bala göte iki tane gelmiş, ne zaman geldiyse benden habersiz. O da kılık mı değiştirdi? Ne yaptı acaba ya? Abla niye ağlıyorsun? Abla mısın sen? Abla. Allah Allah. Take out'la satış yapmıyor. İyice psikolojim bozuldu ya. Acaba yapıyor da burada mı göstermiyor? Ama yo, önceki oynadığımda burada take out diye yazıyordu. Dur bakayım. Var mı öyle bir şey? Bekleme süresini ne yapayım oğlum? Bekleme süresi bana lazım değil. Lan dur. Dur onu göster. Bunu gösterme. Bakalım kraliyet var mı? Kapının önünden geçiyorlar ama içeri girmiyorlar ya. Teşvik mi edemiyoruz acaba? Ne yapıyoruz? Burada da yok. Ama yani teşvik etmem lazım. Baksana. 2.29 yemek ortalamam var. Üst katta var mı? Yok. Allah Allah. Hadi lan kaçta bitiyorsun? 300. Bir masa daha atarım. Benim masayı 240 mı yapmam lazımdı? Aynen 240, 242 yapmam lazım. Üçüncü kattaki bazı kasalarda malzeme eksik. Oha. Sınırsız mutfak falan da açılacak. O yüzden sıkıntı yok. Ya sınırsız dediği galiba benden para çekiyor gene ama. Mor mu gördüm lan ben? Ah. Aha vallahi geldi. Büyücü Merlin geldi. Abi bırak bunu. İşi gücü bırak, buna gel. Vallahi Büyücü Merlin geldi bak. Hoş geldin abi. Mor değil mi? Yanlış olmasın. Neredesin lan? Heh. Vallahi geldi. Ağam paşam. Tamam. O zaman bu etkinlik de bittiğine göre yani şu bölümü burada bitiririz. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Tamam, Büyücü Merlin bittiyse buna devam et. Gel adam delikanlı adam. 5 dakika, 5 dakika oturdu gitti ya. Vallahi delikanlı adammış yine. Helal lan sana. Bin de buradan geldi. Oh. Başka? Oh, bu da bitmiş. Elit Barmen'e de az kaldı. Bir dahaki bölümde Elit Barmen'i de açacağız. Hemen şuraya iki masa atayım bölümü bitirmeden. 5400. Bunda alışamadım ya. Nasıldı acaba? Şöyle miydi? Heh, bu defa tutturmuşum. Koysan oğlum. Şöyle koy. Halı. Halı çek abime. Bu iki sırayı bu halıdan yapacağım. Ondan sonra halıyı değiştireceğim. Beyaz yap şunu. Aa, ışık almıyor. Nasıl ışık almıyorsun oğlum? Boyayı tamamla. Işık. Şuraya bir yalap şalap bir ışık koyalım mı? <laughs> Koyamıyorum. Işık şeyim yok. Param yok. Neyse, bir dahaki gün halledeceğiz onu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bak ablam masaları topluyor. Hoşça kalın.